Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir ve umarım hayatınızdaki her şey yolundadır arkadaşlar. Bugün bu videoda sizlerle beraber bu, bu bütün yorumlarda bahsettiğiniz Adopt Me'deki yeni bir yumurta gelmiş ve bu yumurtayı şimdi almaya çalışacağız. Gerçekten çok fazla bir şey bilmiyorum. Yeni yumurtayla ilgili. Abi bize yumurta ver, yumurta. Yumurta istiyorum ben. Hayır, bunu istemiyorum. Bu ne ya? Bir, bir şey verdi elime benim. Kemik gibi bir şey verdi. Ben yumurta istiyorum. Henry, yumurta verin. Evet, şu anda Henry bize diyor ki yumurta veremiyorum diyor. <laughs> Ben pet istiyorum. Abi bize pet ver. Pet, pet yumurtası ver. Evet arkadaşlarımıza, yanımızda bütün join edebilenlerinize hoş geldiniz diyorum. Ve arkadaş şimdi de şey ver, fırça verdi bana. Bu fırçayı ne yapacağım ben diye chat'e sordum şimdi. E şu anda Sanem bana demiş ki gel abla demiş, geliyorum. Seni çok seviyorum diyenleriniz var. Ben de sizleri çok seviyorum. Şimdi bunu buraya mı böyle şey yapıyoruz? Buraya mı kazıyorum şu anda bununla? Dur bakalım, şu an anlamaya çalışıyorum. Abi bize yumurta, fosil yumurtası istiyorum ben. Ben fosil yumurtası istiyorum. Neden bana fosil, fosil yumurtası vermiyorsunuz? Çok mutluyum demişsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi başka bir abimiz geldi. Başka bir abimiz bize yumurt, yumurta ver, yumurta. Ne yapacağız bu çubuğu şimdi? Aha, buraya mı bir şey yapıyoruz? Şu an o kadar <laughs> komik görünüyorum ki. <laughs> Tipe bakın arkadaşlar, eğilip kalkıyor. Şimdi oradaki işlemimizi de bitirdik ve bitirdikten sonra çete yazdım ki size bana yumurta vermediler. Aha! İşte buldum arkadaşlar. Şimdi bir sürü yumurta satın alıyorum. Bir sürü yumurta satın alacağım şimdi. Yerini bulduk. Evet, açılın lütfen. Yeri burasıymış. Yerini bulduk. yedi yüz elli dolarmış tanesi. Alıyorum. Birinci yumurtayı aldım. Şimdi ikinci yumurtayı, ikinci yumurtayı da aldım. Üçü de aldım. Dördü de aldım arkadaşlar. Beşi de aldım. Altı tane yumurta aldım arkadaşlar. Aldın mı demiş biriniz. Aldım canım ablam demişsiniz. Şimdi evet, en güzel kısma geldik. Acaba bu yumurtadan ne çıkacak? Çok merak ediyorum ve yumurta gerçekten çok tatlı arkadaşlar. Çok uzun zamandan beri zaten bunu bekliyordunuz. Bu fosil yumurtasının gelmesini, rüya mı bu demişsiniz.
Şimdi helikoptere biniyoruz ve şehir merkezine sanırım. Ne kadar değişmiş, ne kadar güncellenmiş bu arada Adopt Me arkadaşlar. Birkaç gün önce maymuşa kışkırtma videosu çektim bu arada. O videoyu izlemediyseniz bu videonun bitiminde mutlaka izleyin. İzlediğinize kesinlikle pişman olmayacaksınız. Ve aynı zamanda videoya like ve yorumlarınızı da bekliyorum maymuş videosuna. Şimdi fosil yumurtamızı elimize alalım. Şu an çok tatlı kuyruğu da var. Bakar mısınız? Şimdi tek amacım arkadaşlar bu fosil yumurtasını hızlı şekilde büyütmek. Bu fosil yumurtasını hızlı şekilde büyütmek ve içinden ne çıkacak bilmiyorum. Sanırım on tane görev gerekiyor bunu büyütmek için galiba. Çünkü şu anda birkaç görev yaptık. Çok bir şey değişmedi. Çok kolay büyümüyor arkadaşlar, bakın. Burası bayağı önemli çünkü çok kolay büyümüyor. Biraz zaman alıyor. Ben bilerek Robux'la açmıyorum. Çünkü hem para kazanmış olalım hem de ne kadar sürede açılıyor bunu görmek istiyorum. Abla neredesin demiş, yanındaydım. <laughs> Sen görmedin. Kalabalık olduğumuz için büyük ihtimalle görmedin. Evet, bakalım yumurtamdan ne çıkacak? Bunu çok merak ediyorum. Dilerim güzel bir şey çıkar arkadaşlar. Dilerim güzel bir şey çıkar. D B Team artı Blink yazmış. Yerim sizi. Şöyle bir üst kata bir çıkalım bakalım. Fosil yumurtamız elimizde. Bir tane çocuğumun uykusu gelmiş. Çocuğumun. Irmak çocuğumun uykusu gelmiş. Irmak çocuğumuzu uyutalım. Şimdi gelelim bakalım fosil yumurtamızın şu anda yarısına geldik arkadaşlar bu arada. Fosil yumurtamızın yarısına geldik. Bu videonun sonunda içinden ne çıkacağını çok merak ediyorum. Birisinin muz arabası burada kalmış. Şimdi ben şu meşhur karavanım var ya, meşhur karavanım. Benim bu çok sevdiğiniz, bayıldığınız, artık benimle özdeşleşen bu karavanımı çıkartayım. Bu karavanı çıkartalım ve hepiniz benim bakalım. Benim, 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 benim. Evet. Yol aldık şimdi. Gidiyoruz bakalım bu karavanla. Acaba ne tarafa gitsek? Şöyle bir şehir merkezine gidelim. Şu yumurtamızı birazcık gezdirelim de belki hızlı büyür. Hızlı çıkar belki. Evet. Buralar hep bizden arkadaşlar. Bu server hep bizden olmuş şu an gerçekten. Fosil yumurtamız. Evet, şu anda arkadaşlar tekrar başka bir server'a geçtim. Yumurtama değişiklik olsun diye. Sizlere de bir kalp gönderdim. Sizler de hoş geldiniz. Elif gelmiş, Ecrin gelmiş, Deniz gelmiş. Bütün arkadaşlarımız tek tek joinleniyor şu anda.
Aile isteği de attım sizlere elimden geldiğince ama biliyorsunuz ki hep üstüme çıkarsanız aile isteği de atamıyorum o yüzden. Hadi bakalım. Birisine Tiger çıkmış. Oo çok güzel. Bana ne çıkacak? Umarım tatlı bir şey çıkar arkadaşlar. Yani rare çıkar büyük ihtimalle, benim şansım çünkü. İnşallah T-Rex çıkar demiş, bilmiyorum. Bilmiyorum ama bakın ya sen ne yapıyorsun orada? Oraya çıkmış dans ediyor ya şeyin üstünde. Al sana yemek vereyim. Al sana yemek. Yemek ye. Sizlere de like yazdım ve arkadaşlar sizler de like yazdığınız için teşekkür ederim. Bir kap su. Hayır, ne yazmış? Her like bir kap mama demiş. Teşekkür ediyorum. Bakalım arkadaşlar yumurtamdan ne çıkacak? Yumurtamdan ne çıkacak? Sizlere de bir yazı gönderdim chatten hepinize. Birinize de şöyle şuradan bir tane şey vereyim. Karpuz. Karpuz vereyim. Artık yumurta çık artık, açıl artık. Çok heyecanlanıyorum ne çıkacak diye. Bence çok az kaldı arkadaşlar. Biraz sonra biraz sonra bence açılacak yumurtamız. O, o benim yumurtam. Ecrin, o benim yumurtam. <laughs> Sanırım o benim yumurtam galiba. Allah'ım yarabbim. <laughs> Evet arkadaşlar, hayır, şu an herkes odaklandı mı yumurtaya? Yumurtaya odaklandı mı? Bir bütün böyle enerjilerimizi gönderelim yumurtaya, ne çıkacak? Yumurtaya ne çıkacak? Sakin olun demiş bir arkadaşımız. Katılıyorum, artı birledim onu. Evet, yumurtamız bu arada. Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bir arkadaşımız pet göndermiş. Abla seni çok seviyorum, ben Elif demiş. Çok tatlı minnoş bir tavşan göndermiş. Ama benim yumurtam nerede? Benim yumurtam bu muydu demin kastığımız? Evet. Çok ucunda arkadaşlar. Fışıklı küvetteydi demiş. Evet, yumurtamız artık açılacak. Açıla. Aa, çıkıyor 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 çıkıyor. Ne çıktı? Kuş mu bu? Ya çok tatlı arkadaşlar. Çok güzel. Bence de çok güzel. Katılıyorum. Evet arkadaşlar, ben yavaş yavaş videomun sonuna geliyorum. Bu videoda sizlere fosil yumurtası, daha önce üç dört gündür hiç oyuna girmemiş arkadaşlarımız için nasıl girileceğini gösterdim. Sokak hayvanları da var demiş Ece. Teşekkür ediyorum hepinize, her birinize. Ben yavaş yavaş videomun sonuna geliyorum arkadaşlar. Bu videonun altına oyun önerilerinizi, video fikirlerinizi yazabilirsiniz. Yorumlarınızın hepsini okuduğumu biliyorsunuz.
Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Şu anda ekrana benim mama kumbaramın sokaktaki canlar için, sokak hayvanları için oluşturduğum mama kumbaramın linki geldi. Bu linki aynı zamanda Instagram hesabımdan da ulaşabilirsiniz. Sağda göreceksiniz Instagram hesabımı zaten Dilek Bozkurt sıfır bir. Lütfen bana mama gönderin arkadaşlar. Mama desteklerinizi bekliyorum çünkü mamaya ihtiyacımız var. Kendinize çok iyi bakın. Yüreğinizden hiçbir zaman iyi niyet eksik olmasın arkadaşlar. Ve sokak hayvanları da var. Sokak hayvanları lütfen unutulmasın. Hoşça kalın. Bay bay.